Lekeli ciltler, lekelenmeye müsait ciltler kesinlikle Caudalie'nin zaten bu leke açıcı Vinoperfect serisi, hani temizleme, serum, gündüz, gece ve göz çevresi olan serinin glikolik maskesi mükemmel satıyor ve çok memnun kalınıyor. Kesinlikle lekesi olan herkes leke karşıtı olduğu için, e, glikolik asit var çünkü içerisinde. Leke karşıtı ve ışıltı verici bir maskedir. Akşamları e, haftada iki defa yapabilirsiniz. E, iki defa yapabileceğiniz çok güzel bir maskedir. Leke aydınlatmak için ciltte nazikçe yenilenmesini destekliyor. E, yani maske olarak cilde canlılık, ışıltı ve eşit bir ton veriyor. E, viniferin var içerisinde ve alfa hidroksit asit var. A H yani sütte, portakalda, limonda bulunan asitler. Glikolik asiti zaten hep koltuk altı kararmalarında bazen de kullanan, memnun kalan müşterilerimiz olur. Hep duyarsınız glikolik asit, glikolik asit. Bence e, bu glikolik maskeyi lekeli ciltler olan herkes rahatlıkla kullanabilir. Haftada bir ya da iki kez yapabilirsiniz. Yüze sürüyorsunuz. on dakika kadar bekliyorsunuz. Daha sonra bir parça pamuğu ıslatıp sıkıp neme doymuş pamukla silip yıkıyorsunuz. Gerçekten son derece başarılıdır. Kesinlikle lekeli ciltlere glikolik maskeyi tavsiye ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.